Evet arkadaşlar, bugün e, bir tane YouTuber'la birleşeceğiz. Maç yapacağız. D L S'de. Kim yenecek ona bakacağız. O YouTuber da benim kardeşim. V S açacağız. Arkadaşlar şu an kodu o, o, ondan bana mesaj gelecek. Kodu girmesini bekliyorum. Arkadaşlar herhalde girdi.
The game is a friendly, but all the players will...
Arkadaşlar ma maça girecek.
And the away team have gone with this formation.
Onun adı Eymen, benim adım Erdem. İkizim.
Oh, what a pass. Misplaced pass.
Arkadaşlar şu an top bende. Biraz zor alacak.
He misjudged the pass.
Oo, kolay aldı.
They've made the breakthrough.
Arkadaşlar gole gidiyor, gole.
Here's a fantastic chance to score. He tries something special.
Oh.
That sailed wide of the goal. Let's see how close that one was to going in.
Arkadaşlar sesim iyi geliyor değil mi? Bir dahaki videoda da böyle yapabilirim yani. İyi gelmiyorsa yorumlarda belirtin. Belirtin.
A short goal kick there.
Gelmiyorsa.
A strong tackle.
Çocuklar bana oradan emoji yapmış. Herhalde yeneceğimi bilmiyorum.
And he's one-on-one with the keeper.
Bir gol atsa bile.
Stunning save there. Blocks the header. What a chance! And the referee calls playback for offside.
Offside arkadaşlar. Bunu uzaklaştırarak bence biz bu topu hep bizim sahada kalıyor.
Plays the free kick long.
Ha şöyle. Hadi. Hadi. Arkadaşlar gole gittim.
And he's looking, but the assistant's flag is down.
Gole gittim.
Simply no messing about there.
Gol arkadaşlar, bir sıfır yeniyorum şu an.
Clean finish. He struck at such an important time here to put his team in front. Fantastic goal.
Arkadaşlar şu an ben yeniyorum. Yeniliyor.
Oh, not a great challenge.
Serbest vuruş.
A precise pass.
Ben yeniyorum arkadaşlar. Bunu YouTube'a atacağım.
He showed a bit too much to the opposition there.
He's darting forward. Will we see a goal?
Of, nasıl kurtardı ya.
Anticipated by the keeper.
Arkadaşlar bu arada bana beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Goalkeeper receives the ball. Oh, that pass could have been better.
Arkadaşlar kanalımı yeni açtım, biraz destek desteklerinizi bekliyorum yani.
No trouble there for the assistant to raise his flag. He was clearly offside.
Başka hangi oyunun şeyini çekebil çekeyim? Onu söylerseniz siz bana.
That's nicely played.
Ben de oradan, yani sizin istediğiniz oyunlardan deneyebilirim.
Well read. Well, that's great determination. The keeper read it. Are we going to see a training ground move from this corner?
Şu an ben yeniyorum bir sıfır. O korneri o kullandı arkadaşlar.
Oh, we got that cross all wrong. That's good link-up play.
Arkadaşlar biraz taktikli oynasa o da iyi oynar ama taktikli oynamıyor.
They're moving the ball forward. He's been penalised for that challenge.
Aa, serbest. Buradan vurabilir miyim arkadaşlar? otuz üç metre. Siz karar verin. Vuruyorum.
He's gone for goal. That's a bit ambitious.
Of.
His teammates won't be happy with that.
Çok güzel gitti ama arkadaşlar. Biraz dışarı attım.
That was so close to being a goal. Let's see it again. And it's half-time and it's one nil. The losing team have the next forty-five minutes to turn things around.
Arkadaşlar şimdi
Some really fluid passing on display.
şöyle gidelim. Şuraya pas verelim.
He's up to full speed now.
Arkadaşlar ya pe pes etti.
Dur ya. Yo, bozuldu.
Arkadaşlar kardeşim şu an odaya girdi.
Yine atacak oğlum.
Bir sonraki videomda görüş görüşmek üzere arkadaşlar.
Annem odaya gördü.
bir sıfır yendim ama on sıfır sayılıyor. Hadi görüşürüz.